Şok içindeyim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sadece ben değil, stüdyoda herkes bir... <laughs> Adnan Aybaba.
Sana bir şey anlatayım mı?
Hayır, her şeye tamam da bu ne?
Hayır. Gülme.
Sen sünnet oldun değil mi? Olmuşsundur yani mutlaka. Yok şimdi söylemeyeyim sana böyle.
Yok şimdi şurada hastane yakındaydı oldum.
Sana söyle bir şey söylemeyeyim.
Hayır. Hastane yakındaydı oldum, şimdi geldim buraya.
<laughs> Pardon. O, ha, anladım. Bu bir mizansen olsa gerek.
Ah!
Ha, mizansen olsa gerek.
Ya bağırayım yani. Yok bir şey yok. Her şey normal.
Mizansen olsa.
Gayet normal. <laughs> Ya bir şey abi nasıl sorular netleştirelim.
Evet. Yok yok herhalde sormayın.
Yani sünnette olmasam derdim olmadım. Şimdi oldum. Düğün yapardık.
Evet.
Sünnet düğünü. Şimdi burada başkaları sünnet yapıyor yani aslında. Sünnet yapan mesela Fenerbahçe'de Alves, doğru mu? Acayip bir sünnet durumu var orada. Yani resmen Fenerbahçe'yi Alves sünnet etti.
Aynen, aynen. Aynen.
Yani resmen sünnet etti. Köküne kadar sünnet etti yani.
Aman.
Sapı, ya neyse işte şey, yani şeyine kadar neydi? <laughs> Özür dilerim biraz, pardon. Bir anda kopuyorum ben bazen ya, oluyor, herkes alınmasın arkadaşlar. Şimdi o zaman bu sünnet olayını diyorum ki şimdi sünnet, ben bunu sembolik giydim. Bu sünnette Alves direkt Fenerlileri sünnet etti. Zaten ben de düşünüyorum ki bu Portekizlerde genetik bir rahatsızlık var. Şimdi bunu hesapladım, oturdum, düşündüm. Gerçekten. Quaresma biliyorsun Beşiktaş'a geldi. Tam sünnetlikti, kaçtı gitti. Sünnet edemedik onu. Ardından <laughs> Fernandez geldi. Tam sünnet edilecek adamdı. Biliyorsun bizim golcümüz vardı. O kaçtı gitti. Doğru mu?
Almeida.
Almeida kaçtı gitti. Şimdi diyorum ki sıra nereli bu arkadaş Alves? Portekiz'de. Bunlar harbiden, bunlar belki sünnet edilse zamanında bir şey var. Bunlar normale dönebilir. Bunlarda bir anormallik var. Vallahi bak billahi. Şimdi bu adamı ben Fenerbahçe yönetimi Aziz Yıldırım yerinde olsam Özar'ı, Lemi hemen bunu organizasyon işlemini tamamlarım. Sünnet anlamında söylemiyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. Hemen biletini veririm eline, çantasını veririm, bu adamı gönderirim abi. Bunu daha önce de yaptı bir Galatasaray maçında biliyorsun. 65. dakika mıydı? Değil mi Büşra abi? 63. dakikada gene yaptı. Dönüyorum arkadaş oradan, burada birbirimize girdik biliyorsun. Lemi, sen, ben, Onur'du, yok işte şeydi, Volkan'dı, Volkan'dı. Volkan'a ne kadar sahip çıktım. Abi ben diyorum ki Volkan'da tavuk karası var. Gözü görmüyor yani. Şimdi bir çatal...
Çatalları mı görmüyor?
Abi bak neden var? İki çatalı, bak şimdi iki çatalı görmezsen gözde rahatsızlık var.
Bir de
Şimdi şu çatal yanlış anlaşılmasın şimdi. Tamam şunu şöyle koyuyorum. Doğru mu?
evet.
Bu tarafa da bu kale direği, iki tane kale direği var. Şimdi burada tabii bu sünnet çocuğun şeyi ama yanlış anlamasın.
Asa.
He, asa. Şimdi buradan topu bir vuruyor Sneijder bu çatala. Baba tamam bu çatala görmüyorsun. Sağ gözde diyelim hani arıza var solda. Buradan vuruyorsun bu çatala. Abi senin o zaman iki gözünde arızalı. Yani bu iki çataldan bir çatalı bence bir kaleci görmeli. Volkan gibi bir kaleci.
Peki Adnan, vurduranlara ne diyorsun?
Abi vurduran bak vurduran orada.
Vurduranlar asıl sünnet ettirenler değil mi eğer senin esprinle?
Ya abi babacım <laughs> esprinin içinde vurduran da sünnet et. Mesela Selçuk vurduruyor tamam sünnet. O da sünnetin içinde olanlardan. Yani Fener'i sünnet edenler bunlar da var. Emre zaten baştan başa sünnetlik.